Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videomuza. GTA 5 Gerçek Hayat bölüm 6 sonunda çekiyorum. Uzun bir ara girmişti. Uzun zamandır bildiğiniz üzere Azil'in Hayatı bir serimiz vardı. Azil'in Hayatı diye. Seri görüntülenmeler güzeldi, sevdim. Ama konu bulamıyordum hani kendi içimde. Hani sizin yorumlarınızı, desteklerinizi istiyorum bu seri için. Sonunda artık bölüm 6'yı çekme kararı aldım. Şu an çekiyorum. İşte videoyu bakalım beğenecek misiniz? İyi seyirler. Hadi videoya geçelim. Azil, Azil. Evet. Osman'ı yolladık. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Osman vardı. Bölümde onu yolladık. Ay. Bugün ne yapalım? Azil yine tek başınasın. Azil, Azil. Mekan 10 numara. Bakalım. Bugün bir biz dışarı çıkalım evden ya. Uzun zamandır evdeyiz. Kafamızı kaldıramadık. Olaylar var yine Los Santos şehrinde. Olaylar, olaylar. Ne olaylar ama. Evet. Evet. Arabamıza binelim. Dışarıya çıkalım. Doğan. Beyler. Ev burası. Geldik eve. Osman'ı buraya kaçırmışlar.
Tam da evden çıkıyormuş. Ne olmuş burada ya? Gelin beyler. Dostum, camı aç camı. Ne oluyor lan? Merhaba dostum. Sen kimsin? Hayırdır? Yol mu kesiyorsun? Hem senin ben nereden dostun oluyorum? Bir sorun mu var? Evet dostum, bir sorun var. Sen benden bir arka tarafa doğru gelsene. Merak etme. Bir olay olmayacak. Ben sana orada tanışmaya geldim. Sende bizden ilgili bir şey var. Sen beni bir takip et. Böyle ayakta karşılanma olmaz yani. Bir arkaya gidelim. Kapı önünde konuşmayalım. Tamam. Buyurun gelin. Geçelim arkaya. Tamam. Buyurun gelin konuşalım ne konuşacaksak. Bunlar da kim ya? Başıma bela alacaklar akşam akşam. Gerçi akşam değil de. <laughs> Şu tiplere bak. Allah rızası için ya. Buyurun. Gelin şurada konuşalım. Ne konuşacaksak. Gelin. Franklin, Trevor, siz burada bekleyin. Tamam dostum. Tamam Franklin. Ben bir konuşup geleyim. Bakalım Osman'ı ne yaptı? Şimdi geçenlerde elimizden bir tane adam kaçtı. Biz bu adamı arıyoruz. Adı Osman. Sonra bazı ipuçlarıyla seni bulduk.
Ve buraya gelmiş. Senin yanındaymış. Şu anda nerede o? Ne? Osman mı? Evet. Geçenlerde öyle birisiyle tanıştım. Lakin geldi. Dostça geldi. Buyur ettim. Sonra bugünün sabahında gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum. Yani ondan dolayı hem siz bu Osman'ı ne yapacaksınız ki? Neden istiyorsunuz? Garipten ne istiyorsunuz siz? Osman ve Garip. <laughs> Hiç yan yana duymayacaktım bunu ya. Neresi garip lan o piçin? Sen onu tanımamışsın belli ki. O soysuz bize bulaştı. Bizi soydu ve kaçtı gitti. Onu bulup kafasına sıkacağım. Eğer yerini biliyorsan bana söyle. Hayır, ben Osman'ın yerini falan bilmiyorum. Bilsem de söylemezdim herhalde. Size nereden inanacağım? Size neden inanayım? Daha doğrusu. Belki yalan söylüyorsunuz. Belki masum. O köpek masum filan değil. Masum olsaydı zaten peşine düşmezdik. Düşman olur mu masum bir insan? Bak dostum, o adamların yerini bana söyle. O adamın yerini bana söyle. Nereye gitti? Hiçbir şey söylemedim sana. Söyle ki burada kafana sıkmayayım. Sen kimsin lan benim kafama sıkacaksın? Deyyus. Al adamlarını defol git. Benim evimde bana racon kesemezsin sen. Osman filan tanımıyorum, bilmiyorum. Sana dedim ki gitti adam. Nereye gittiğini söylemedi. Ne bileyim ben. İyi ki Türkiye'den Los Santos'a gelelim, Amerika'ya gelelim dedik. Dilim sürçtü. Bak dostum. Defol git. Belanı benden bulma. Bak yanlış yapıyorsun dostum. Bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun.
Kimseniz kimsiniz? Bilmeme gerek yok. Benim evime gelmişsin, burada bana racon kesiyorsun. Toplu adamlarını defol git. Toplu adamlarını defol git buradan. Sorun çıkartma. Sorun çıkartırsam ne olacak lan? Hı? Sen kimsin beni tehdit ediyorsun? Ben benim lan. Asıl siz kimsiniz? Bana artistlik yapma dedim. Ne oluyor lan orada? Mike'ı bayılttı bu adam. Adamım. Mike, Mike. Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Alın dostunuzu. Defolun gidin buradan. Sen kimsin lan? Bize artistlik yapıyorsun. Bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz siz? Kimseniz kimsiniz lan? Defolun gidin dedim lan.
This a power thing, buddy?
Defolun gidin. Pislikler. Adamın öldü. Sen de bayıldın burada. Burayı temizlettirmem lazım. İşte orada bekliyor öyle. Bakalım onun da bir derdi var mı? Evet. Senin de bir sorunun var mı benimle aslan parçası? Varsa söyle. Ne dostum olacak dostum ben seninle sorunum? He? Ne sorunum olacak? O iki dingile bakma sen. Geldiler artistlik yaptılar. Ben onları buradan kaldırıp götüreceğim şimdi. Tabii bir tanesi dostum olurdu rahmetli ama hiç sevmezdim zaten. Öbürki iyi ki öbürkünün kafasına sıkmadın, yoksa seni öldürmek zorunda kalırdım. He, öyleli yani. Tamam. Topla git onları. Bir daha da karşıma çıkmayın. Nasıl dostlar edindilerse.
Adam hepsinin ağzına sıçtı bıraktı ya. Ben dedim ama. Ben dedim ama. Böyle yapmayacaktın. Neyse, çakma Franklin'e bir şey olmaz. <laughs> Zaten ölümüne susadıydı bu ipne. Neyse. Hemen bunları buradan atalım. Ne yapmış bakalım, temizlemiş mi şurayı dostu. Ay maşallah, eli hızlıymış. Hemen temizlemiş. Aferin aferin. Gidelim bakalım ne yapmışlar, gitmişler mi, almış götürmüş mü adamlarını. Çakallarını çukallarını. Bizi boş zannettiler. Neler gördüm neler. Vay aferin. Hemen temizlemişim buraları. Her yer kan olmuş ya. Burada da mı kan var? Ha. Lan mal mısın sen, bunları yol ortasında bir yere çekmişsin. Bırakmışım buraya. Çöp gibi. Çöpler zaten. Merak etme. Ben onları aldıracağım şimdi. Geliyorum. Kamyonetin arkasında götüreceğiz. Zaten biri ölü, biri meftah. Ha, öyle diyorsun yani. Aferin. Neyse tamam. Fazla da göze çaktırma polislere de. Dostum değilsin, düşmanımsın belli, neden çaktırmayın dersin ama <laughs> senin dostların da. Seni de onların yanına gönderirim. Öyle boş götü yaş gelmişsin buraya. Fakir köpek. Ben şu aracımı içeri çekeceğim. Bekle orada, geliyorum hemen. Mal değnekleri ya. Polisler gelmeden bunları kaldırmak lazım. Tabii bunları anca öyle temizlettiririz. Kendi aracını gönderttirmişsin. Açık bırakmışım burayı. Sorun yok, sorun yok. Adamım geliyor, hemen gelecek. Az kaldı. Hemen aldıracağım onları. Ha bak geliyor.
Ne rahatsız ediyorsalar beni bunlar. Trevor, Trevor. Sorunlu adamsın ha. Ne olmuş lan burada? Oğlum. Franklin değil mi lan? Ha, çakma Franklin. Kafasına sıkmışlar lan. Ne oldu lan Trevor burada? Sorma Michael.
No way!
Kafasına sıktı şu şahıs. Ne olacak? Olaylar olaylar. Bir ölü bir baygın. Bunları gömmemiz lazım. Tamam Trevor, hallederiz. Atalım şunları şöyle kamyonete de. Sonra hallederiz. Ha, şöyle atalım. Kafası kurbanlık koyun gibi burada kaldı ya. Neyse, bu dangalak yaşıyor zaten. Attım Trevor. Hadi dostum gidelim buradan. Niye tanımadığınız insanlara bulaşıyorsunuz ki? Yani. Sırt pırt biriler bir yerlere çarpıyor. Bu dangalak da gelmiş buraya çarpmış. Tamam Michael. Gidelim dostum. Aynen ya. Dangalak ya. Geldi buraya çarptı. Az kalsın beni öldürüyordu. Neyse gidelim. Hadi. Hadi atla da gidelim. Aslan parçası atla da gidelim hadi. Gel.
Wrong.
Sonra hesaplaşacağız aslan parçası. Sonra hesaplaşacağız.
Look at that.
Yine bekleriz aslan parçaları, yine bekleriz. Dengesizler ya. Gelmişler bana burada racon kesiyorlar. Hayırdır arkadaş ya. Şu aracı da buradan aldırmak lazım ya. Bu nedir ya? Gelen benim kapımın önüne giriyor. Gelen benim kapımın önüne giriyor. Lan mal değneği, burası park yeri mi? Ya da kaza yapılacak yer mi? Kör. Bu yolda nasıl kaza yapıyorsun? Neyse evime geçeyim şöyle. Zor kurtuldum ya. Az kalsın beni de yolluyordu öbür tarafa. Adam bir değişik. Nasıl düştünüz dostum bu tufaya? Bilmiyorum nasıl oldu bir anda yani. Biz bunları nereye gömeceğiz Michael?
Daha doğrusu birini nereye gömeceğiz? Bilmiyorum ki. Sizin polis görmesin. Sizin halt yemenizden dolayı. Ne oluyor lan, polis görmeden gidelim. Bu depoya gömebilir miyiz? Bakalım. Şuraya bir yere bırakalım ya. Buranın girişi nerede ya? Evet. Geldik. Gömeceğimiz yere girelim. Tangur tungur geldik ya Michael. Otur sen arabada, ben halledeyim bunları. Hallettim sonunda ya. Nasıl zordu gömmesi. Uğraştığımız şeylere bak ya. Şunu tabii ki de gömmeyeceğim. Ölmedi çünkü. Baygın. Hallettin mi? Hallettim Michael, hallettim. Ha, tamam o zaman Trevor. Ama bir tanesi duruyor hala. O ölmedi ya. Tek yumrukta baydı onu. Nasıl vurduysa hala ayılmadı. Ha, tamam, buradan gidelim o zaman Trevor. Tamam gidelim dostum Michael. İz bırakmadın değil mi Trevor? Ayıp ediyorsun Michael. İz bırakır mıyım ben hiç? Şu arada kafası yamulacak, az kaldı adamın. Neyse. Trevor nereye sürüyorsun? Senin eve sürüyorum Michael. Benim ev mi? Evet. Benim ev olmaz. Neden? Neden Michael, neden? İşte benim ev olmaz diyorum sana. Tamam Michael, tamam. Benim eve gidelim, lanet olsun. Aman arkadakini düşürme de Trevor. Merak etme Michael, düşmez o ya. Gözü körümü uyansın artık ya. Nasıl yollardan iniyoruz?
Yavaş Trevor, yavaş. Yavaş. Düştü mü bak bir. Yok. Düşmez diyorum. Rahat ol. Tamam Trevor, tamam. Aa, az kaldı. Ha şöyle. Sonunda 3-4 saatin ardından gelebildik Michael. Tangır tungur sesten rahat edemedim ya. Az kaldı eve. Çekil lan. Hayvan oğlu hayvan. Korktu, gördün mü? Hemen geldik. Şükürler olsun geldik. Böyle bırakabilirim. Gel Michael, in. Hakikaten sonunda geldik ha Trevor. Hakikaten geldik ya. Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız Trevor? Arabamdan alalım şunu yani. Şimdilik dursun arabanda o. Uyanır zaten. Zaten buralardayız. O manyaktan bunun hesabını sormamız lazım. Bu kalkınca kesin hesap sormaya gidecek. Tek de adam ama adam da adam yani. Hallederdik aslında. Ama ani çıktı. Silah olduğunu beklemiyorduk. Peki. Ah salak Trevor ah. Siz oraya ne için gittiniz? Bu gariban salağın dolandırmışlar ya. Osman diye birisi. Ona yardım amaçlı gittiydim. Pek de umursamıyordum zaten ikisini de. Neyse, çakma dostumun kafasına sıktıktan sonra bunu da baydı. Önce tabii bunu baydı, sonra çakma dostumun kafasına sıktı. Neyse, yapacak bir şey yok.
Elbet hesabı sorulur. Öyle mi diyorsun Michael? Öyle diyorum dostum. Neyse. Of, ne yaşadım oğlum böyle ya. Bugün ne yaşadım böyle ya. Resmen birisinin kafasına sıktım. Bunlar kimdi? Osman'ı neden aradılar? Osman, sen ne işlere bulaştırdın beni? Seni bulacağım. Seni bulacağım Osman. Bulduğumda ise bunun hesabını 10 katı misliyle soracağım sana Osman. Adam zannettik. Eşeği alnımıza dayadı taşa. Neyse. Bunun hesabını soracağım senden. Büyük başıma bela aldım. Küçük başıma büyük bela aldım. Büyük korktular. İyi hayret bir şey yapmadı adam ama. Ama aniden sinir kriziyle kar gibi sıktım ya adamın kafasına. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Kafasına sık ve kurtuldu zaten. Gittiler bakalım. Kapıyı filan temizledik. Polis molis gelmez umarım. Arabayı da park ettim. Dışarı çıkmayacağım bugün. Ya bu olaylardan sonra dışarı mı çıkılır? Evimde durayım. Umarım ihbar gelmez. Şikayet ederse de fena sıçarız. Hayırlısı. Başımıza bela aldık. Bu adamlar şikayet edecek gibi değil. Kendileri halledecekler bu işi. Şikayet etseler de burada ederlerdi. Ne yapacağım Azil? Ah Azil ah. Ne yaptın sen oğlum ya? Neyse. Sağlık olsun artık. Ne olacaksa olacak. Her şey olacağına varır. Hep o Osman yüzünden. Hep o Osman yüzünden. Hep. Neyse arkadaşlar. Evet. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Azil'in hayatı bölüm 6'yı çektik. Yani artık Azil'e bay bay deme vakti. Azil güle güle dostum. Şu manzarada sizi uğurlayayım. Azil de var.
Ya da direkt şöyle uğurlayabilirim. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, videoyu beğenip ya beğendiyseniz videoyu yani beğen butonuna basarsanız, yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.